Bir işe böyle hani ilk başta beğenmemezlik yapmayın. Bir işe bir girdiğiniz zaman bir çevreniz oluyor orada. O çevrede birini tanıyorsun. O diyor ki bak böyle bir iş varmış. Yani dünyadan haberiniz oluyor. Evden böyle kariyer sitelerine başvurarak hani ben şansa öyle çağrıldım ama aslında bir işin ucundan tutup oradan sonra ilerlemek daha mantıklı.
Tabii. Merhaba arkadaşlar, İnsan Öyküleri'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda çok sevdiğim bir konuğum var. Değerli bir konuğum var, Hasan Ali Kamiloğlu. Hasan abi hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hasan abiyle biz YouTube vasıtasıyla tanışmıştık.
Aynen.
Aralık 2020'de ben Hasan abinin videolarını görmüştüm YouTube'da. Trabzon'la alakalı çok güzel videolar çekiyordu. O şekilde kendisine ulaştım. Ondan sonra da güzel bir arkadaşlığımız başladı.
Aynen.
Birlikte bir sürü video çektik. Bugün Hasan abinin hikayesini dinleyeceğiz. Hasan abi önce bize biraz kendinden bahseder misin? Bugün neredeyiz?
Bugün Akçaköy'deyiz. Akçaabat'ın bir ilçesi. Akçaköy'deyiz.
Trabzon'dayız.
Trabzon'dayız yani. Akçaabat ilçesi Akçaköy'de köyündeyiz. Güzel tepe, güzel bir yere çıktık. Çok güzel bir yere çıktık. Şu an güneş batıyor arkada. Siz görmüyorsunuz ama çok güzel bir gün batımı var. Şu an onu çekmek için sabırsızlanıyorum. <laughs>
<laughs> O zaman fazla vakit
Aslında aklım orada. Gün batımında.
kaybetmeden hemen hikayene başlayalım. Bize biraz kendinden bahseder misin? Hasan Ali Kamiloğlu kimdir? Kaç yaşındasın?
Hasan Ali Kamiloğlu 1983 yılında Trabzon'un Vakfıkebir ilçesinde doğdu. İlkokulu orada okudum. Ortaokulu, liseyi orada okudum. Anadolu Lisesi mezunuyum. Vakfıkebir Anadolu Lisesi mezunuyum. Daha sonra işte klasik ÖSS sınavına girdik. Kocaeli Üniversitesi Elektronik ve Haberleşme Mühendisiyim. Kocaeli Üniversitesi'nden mezunum yani. Oradan sonra da iş hayatımız başladı. Yani detaylarına gireriz zaten.
Tamam. O zaman bize biraz üniversitenden bahset istersen. Kocaeli Üniversitesi'nde nasıl bir eğitim gördünüz?
Şimdi ben 2002 yılında üniversiteye girdim.
Ben daha iyi...
Pardon, 2002'de girdim. 2006'da mezun oldum. Bizim olduğumuz dönemde biliyorsunuz 99 depremi olmuştu. Bizim binamız yıkılmıştı. Ya daha doğrusu anlatacak bir şeyim yok.
Üniversitenin binası.
Prefabrikte okuduk.
<laughs>
<laughs> Yani o yüzden yani kötü bir süreçti. Tabii ben mezun olduktan sonra yeni bina yapıldı. Umuttepe kampüsü yapıldı. Çok güzel bir kampüs. Ben o şeyi yaşayamadım. Yani çok üniversite hayatındaki o çimenlerin üzerinde gitar çalan şeyleri göremedim yani. <laughs> Öyle diyeyim size. Yani normal bir öğrencilik hayatım oldu. Yani şey olarak, kampüs olarak diyorum. Ders olarak da normal ortalama bir öğrenciydim. Yani sizin gibi 4-0 ortalama değil de <laughs> 4-0 ortalama değil de ortalama. Bizde şey 50 al geç mantığı vardı.
Bende de öyleydi biraz.
Öyle miydi?
He.
Ya çok bilmiyorum Boğaziçi'ni şimdi.
Ya Boğaziçi'nde çok
Ya o kadar Boğaziçi'de konuktan sonra yani farklı oluyor.
ya şimdi evet biraz böyle kanalda hep Boğaziçi'li konuklar alınca biraz sanki hep Boğaziçi'li insanların öyküsü gibi oldu ama aslında onun dışında bütün herkesin öyküsünü koymaya çalışıyorum kanala.
Tabii. Tabii her kesimde.
Sen 2002 yılında üniversiteye gittin, 2006 yılında mezun oldun.
Aynen.
4 yıl hazırlık yoktu.
Hazırlık vardı da şeye geçtim.
Süper İngilizcen vardı senin.
Anadolu Lisesi mezunu olduğum için tabii şu an sorsanız what's your name'den <laughs> daha ilerisini bilmiyorum yani. Unutuyorsun, konuşmaya konuşmaya unutuyorsun tabii ama
Evet. Ama İngilizcen iyi senin canım. YouTube'da videolarına falan bakınca.
tabii şeye geçtik. Bir sınava sokuyorlar. Ondan sonra geçenler hazırlık okumuyor.
Hı hı.
Geçmeyenler tekrar o şeyi süreci yaşıyor yani.
Anladım. 2006 yılında mezun oldun. 2006 yıl 2021, 15 sene olmuş sen mezun olalı.
15 sene oldu.
15 senedir çalışıyor musun?
Çalışıyorum. Hemen akabinde hemen üniversite bitince askere gittim.
Hı hı.
O arada biraz iş kolladım aslında ama yani aslında aklımda askerlik vardı. Tam iş düşünmüyordum. Askerden geldim. Kariyer.net'ten bir başvuru yaptım. Sonra mülakata çağrıldım. Turkcell'in mülakatına çağrıldım ama ben Turkcell'in kendi bünyesinde çalışmadım. Yani kendi elemanı değildim. İris Telekomünikasyon diye bir firmaydı ama oraya danışman hizmeti veriyorduk ama sanki Turkcell personeli gibi çalışıyorduk yani.
Hı hı.
Birebir içinde Turkcell personelleriyle beraber sanki onların bir şeyiymiş gibi ama tabii maaşımızı başka bir şirkete bağlıyorduk.
Tabii tabii.
Maaşımızı oradan alıyorduk ama sanki onlar elemanıymış gibi orada hizmet gördük. GSM üzerinde özellikle ağırlıklı olarak orada başladık. 3 yıl orada çalıştım. 2007'den 2010'a kadar.
Yani orada ne tarz bir işte çalışıyordun?
Orada optimizasyon, GSM network optimizasyon, planlama ve optimizasyon. Baz istasyonunu şöyle anlatayım. Baz istasyonlarının kurulumu. Kurulumu derken şöyle, planlanması, nereye koyacağız? Anten tipleri, kapsama alanları, sinyal kalitesi. Optimizasyon yani optimum düzeyde her tarafı kapsayacak şekilde kaliteli hizmet verebilmek aslında.
Yani siz orada işin matematiğini yapıyordunuz herhalde, öyle mi?
Matematiğini yapıyorsun. Şimdi şöyle, GSM işi çok zevkli bir iştir. Ben çok keyif alıyorum yani GSM işinden. Teknik bir iş. Tamamıyla teknik bir iş. Yani şöyle, mesela bir baz istasyonu kuruyorsunuz. O baz istasyonunun bir mahalleye kurdunuz. Örnek veriyorum baz istasyonunu. O mahalleye hizmet vermesini sağlıyorsunuz. Bazen cep telefonunuzda şey görürsünüz. Mesela bir ilçedesiniz. Telefonda şey yazar. Hücre bilgi ekranına başka bir ilçenin şeyi yazar.
Hı hı.
Oradan oraya şey yapar. Sinyal gelir mesela. Bunu istemeyiz hiçbir zaman. Ne yaparsınız bu sefer? Antenleri optimize edersiniz. Daha aşağı bükersiniz. Yani bu tarz çalışmalar yapıyorduk mesela.
Ha.
Yani bu sefer ne oluyor? Siz oradan konuşma yapamazdınız. Sağlıklı bir görüşme yapamazdınız.
Kopardı, kesildi.
Alo, duyuyor musun? Duymuyor musun? Veyahut da tünele girdiğiniz zaman tünel kapsamaları, sinyal kalitesini güçlendirme, yeni sahalar açma, onların yerlerini belirleme. Yani her türlü şey yapıyordunuz.
Şimdi elektrik elektronik mühendisliği aslında şöyle, yani mesela biz elektrik elektronik mühendisliği okuduk ama elektrik elektronik mühendisliği böyle biraz daha kapsamlı bir alan.
Elektronik.
Bunun alt kolları var işte, mesela isminden de anlaşılacağı üzere elektrik mühendisliği, elektronik mühendisliği, elektronik haberleşme mühendisliği gibi, kontrol mühendisliği gibi alt alanları var.
Hı hı. Hı hı.
Elektronik haberleşme de bunlardan bir tanesi. Senin yaptığın iş de aslında Dediğin gibi biraz daha o alanları içeren, biraz daha matematiksel hesaplamalar olan bir iş.
Aynen, aynen öyle. Bizim bölümde elektrik yok.
Hı hı.
Elektronik ve haberleşme bölümü.
Hı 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 hı.
Biz de hiç elektrik dersi almadık biz.
Bizde de elektrik elektronik ama ben gene söyleyeyim bir ders aldık elektrik.
Aslında baktığınız zaman temel olarak hani elektrik haricinde konuşuyorum. Hemen hemen aynı.
Evet.
Yani ders olarak, şey olarak hepsi aynı. Yani bizde biraz daha haberleşme, anten propagasyon mesela dersi vardı. Muhtemelen Boğaziçi'nde de vardı veyahut da başka bölümlerde de vardı.
Tabii var.
Seçmeli ders olarak o alanda ilerlemek istiyorsanız o dersi alıyorsunuzdur.
Aha.
Alabilirsiniz yani.
Sen 3 sene Turkcell'de çalıştın. İstanbul'da mıydı bu?
İşte Trabzon'da.
Trabzon'da.
Yani denk geldi tesadüf.
Ha.
Hatta rüyamda gördüm İstanbul'a gideceğim bir gün önceden. Yani mülakata çağrılacağımı rüyamda görmüştüm. Kadıköy'den böyle uçarak Kadıköy'e iniyorum.
<laughs>
Orada otobüs arıyorum nereye gideceğim diye. <laughs> Yani mülakat yerine falan. Aynısını ertesi gün başıma geldi ve aynı süreci yaşadım.
Sonra
Sonra orada başladık işte. Tabii orada mülakat süreci olduktan sonra olumlu sonuçlandı.
Trabzon'da çalıştın.
Hemen bir hafta sonra Trabzon'da başladım. Ben hep Trabzon'da çalıştım. Hiç İstanbul düşünmedim çünkü Trabzon'u çok seviyorum. Ya doğa aşığıyım. Yani Trabzon'u çok sevdiğim için buna odaklı yapmaya çalıştım.
Evet. Oralara
Tabii şu anda çok zor. Yani bir elektronik mühendisinin buralarda çalışması, yani özellikle illerde çalışması, yani büyük iller haricinde çalışması çok zor.
da geleceğiz evet. Evet maalesef yani bu tarz bizim mesela Trabzon gibi yerlerde bu alanda çok fazla iş yok.
Aynen İstanbul.
Yapacaksan İstanbul, Ankara.
Hele yazılım falan düşünüyorsanız yani direkt İstanbul, İstanbul, Ankara.
Yani evet. Devam edelim. 3 yıl Turkcell'de çalıştın sonra
Sonra Turkcell'de çalışırken artık belli bir çalıştıktan sonra artık bir doygunluğa ulaşıyor. Yani o iş artık size şey yapmıyor. Yani Vodafone'dan bir tanıdık bir abi vardı.
tatmin etmiyor.
Bizden çalışır mısın dedi. Yani biraz da tecrübe kazanınca. Aslında şöyle bir şey var. Yani buradan herkese, yani iş bulmak isteyen herkese buradan hani bir tavsiye niteliğinde olsun. Bir işe böyle hani ilk başta beğenmemezlik yapmayın. Bir işe bir girdiğiniz zaman bir çevreniz oluyor orada. O çevrede birini tanıyorsun. O diyor ki bak böyle bir iş varmış. Yani dünyadan haberiniz oluyor. Evden böyle kariyer sitelerine başvurarak hani ben şansa öyle çağrıldım ama aslında bir işin ucundan tutup oradan sonra ilerlemek daha mantıklı. Çünkü insan tanıyorsun.
Tabii.
İnsan o müdürle aranız iyi oluyor. O diyor ki bak böyle bir iş var. Seni oraya yönlendireyim. Arkadaş tanıyorsun. Başka firmalarla ilişkin oluyor. Diyor ki bak bizim burada böyle bir pozisyon var gibi. Yani çevren genişleyince daha iş bulma ihtimali daha çok artıyor. Yani ilk başta beğenmemezlik yapmayın. Tabii ki de bazı işler şey yapıyor. Belli bir noktadan sonra doyuma ulaşıyor. Diyor ki ben bu işi daha yapamam. Veyahut da daha güzel bir teklif geldi, oraya gideyim. Onları ilerleyen süreçte değerlendiririz. Ama bir pişme süreci oluyor böyle. Hani iş nedir? İş nasıl yapılır? Özel sektör nasıl çalışıyor? Müdür nedir? Arkadaşlık, iş ortamında arkadaşlık nedir? Bunları hani ilkokul öğrencisi gibi.
Hı hı.
Yani bir sosyal çevre ediniyorsunuz. Daha sonra gerisi çorap söküğü gibi geliyor.
Evet.
Tabii bazı Enes gibi şanssız arkadaşlar olabiliyor yani. <laughs> İş bulma Boğaziçi Üniversitesi işsiz. <laughs> O da şans, o tamamen şans.
Ama söylediğin şey çok doğru Hasan abi.
Nasip, nasip meselesi.
Yani evde oturup da iş aramak çok zor.
Olmuyor. Yani bekleyeyim de beni mülakata çağırsınlar.
Tabii.
Oradan alınayım. Zaten Biliyorsunuz özellikle şeyde tanıdık olmadan ya bu torpil işleri zaten benim çok canımı sıkan bir iş.
Evet, evet, evet. Evet,
Hiç de nasip olmadı bana. Hiç istemediğim bir şey yani. Torpil, birinin hakkını yiyerek bir yere gelmek hiç haz etmediğim bir şey zaten. Allah da nasip etmedi böyle bir şey.
evet. Aynen yani ama maalesef işte herkes de böyle düşünmüyor.
Yani
Yani o şekilde.
şimdi benim yaptığım iş, Turkcell'de yaptığım iş normalde bir teknisyen de yapabilirdi o işi.
Hı hı.
Teknisyen de yapardı. Mesela drive test yapardık. Kucağımıza bilgisayar alırdık, sinyal ölçümü yapardık. Şehir içinde dolaşırdık, caddelerde dolaşırdık, sokaklarda dolaşırdık. Ama ben buna gocundum mu? Gocunmadım. Çünkü o işi orada öğrendim. Tekniğini öğrendim. Sinyal nedir? Sinyal seviyeleri nedir? Baz istasyonu nedir? Anten nedir? Sahaya çıktım. Kuleye çıktım. Yani işin dibini öğrendim yani. Ve sağ olsun oradaki şeyler de çok iyi, çok kaliteli elemanlar vardı. Turkcell gerçekten bu işte pişmek için çok güzel bir yer. Eğitimlere gidiyorduk İstanbul'a, Ankara'ya. Aynı şekilde herkese o konuya geldiğim zaman da anlatırım. Vodafone'dan bir yıl sonra da Vodafone'dan teklif gelince oraya gittim. Orada da çok eğitime gittim.
Hı hı.
Yani bazı tool'lar var şeyde kullandığınız, iş yerinde kullandığınız. Mesela bir baz istasyonu kuruyorsunuz orada sanal olarak. Haritalar yüklenmiş. Bu baz istasyonunu buraya kurarsam ne kadar bir kapsama sağlarım? Size bir şey prediction koşturuyor.
Hmm.
Yani bir ön izleme. Yani simülasyon gibi.
Simülasyon yapıyor.
Şu anteni takarsan şurayı kapsarsın. Şöyle yaparsan şöyle yaparsın. Size bir şey ön izleme yapıyor yani. Öyle diyeyim size.
Anladım. Yani şöyle bağlayalım burayı, konuyu toparlayalım şu şekilde. Yani iş işte öğreniliyor gerçekten. Ne kadar üniversitede ders görsen de 4 sene, 5 sene o gördüğün dersleri iş hayatında kullanma oranı çok yüksek değil.
Kesinlikle.
Ama işte çalıştıkça öğreniyorsun. Dediğin gibi eğitimler alıyorsun. Eğitimlerde de birçok şey öğreniyorsun. Ve tecrübe kazandıkça da daha iyi işlerde.
Ve çok insan tanıyorsun. İnsan tanımak, işin temelinde insan tanımak var bence.
Evet, evet.
Yani benim tecrübelerim tabii ki de.
Networking dediğimiz şey.
Network, aynen. Aynen. İngilizcesi.
Aynen. Peki o zaman Vodafone'dan devam edelim. Vodafone'a geçtin.
Vodafone'da da aynı, hemen hemen aynı işi yaptım.
Hı hı.
Optimizasyon işi yaptım.
Gene Trabzon'da.
Ve bölgemiz çok büyüktü. Yani Ordu'dan tutun, Vodafone'da Ordu yoktu, pardon, Turkcell'de Ordu vardı. Yani herkesin bölgesi farklı. Yani atıyorum bir il oluyor onda, bir il olmuyor kimisinde.
Hı hı.
Mesela Vodafone bölgesinde Giresun'dan başlayıp Rize, Trabzon belli bölgeleri var. Atıyorum Samsun'da da aynı şekilde. Samsun bölge var. Aynı bizim yaptığımız iş gibi. Orada da bir birim var, Vodafone birimi.
Yani bu Giresun, Trabzon, Rize'nin bölge müdürlüğü Trabzon'da mı?
Bayburt, Gümüşhane, Artvin.
Hı hı. Bunlar Trabzon'dan.
Trabzon bölgeydi.
Hı hı.
Biz de o işe girdik. Sonra Trabzon bölge kapandı benim şansıma.
Hmm.
Trabzon bölge kapanınca ben işsiz kaldım.
Ha.
Yani Vodafone'da biraz o konuda biraz acımasız GSM şirketleri. <laughs> Ya GSM'de çalışacaksanız eğer, GSM'de çalışmak isteyen arkadaşlara yani sırtınızda çantanız olacak. Evli olmayacaksınız genelde. <laughs> Ya tabii ki evlenin de yani otellerde gidip kalıyorsunuz. Ben o çalışma GSM hayatımda hep otellerde kaldım. Sürekli bir çantam hazırdı benim. Yani bugün buraya gidiyoruz.
Hmm.
Şurada şöyle bir iş var.
Hmm.
Çantam hazırdı.
Ama bu bölgede değil mi?
Tabii bu bölgede.
Hı hı.
Ama gezmediğim, gitmediğim köy. Yani parayla gezemeyeceğim yerleri gezdim.
<laughs> Evet, evet.
Yani çok gezme olarak da güzel.
Ama güzel, keyifli bir iş.
Ben de severim gezmeyi. Hem gezip hem böyle iş yapmayı çok severim.
Evet, evet. Sen sevmez misin ya sen?
Yani dağlara çıkıyorsun, istasyonlara.
<laughs> Ha şimdi seni tutmasak burada, buradan gideceksin yani.
Yani orada normalde fotoğraf çekmem lazım benim. <laughs>
Orada Vodafone'da ne kadar çalıştın?
Vodafone'da bir sene çalıştım. Sonra orada bir işsizlik süreci yaşadım ondan sonra. İş bulamadım.
He,
Yani GSM istedim tekrar. Çünkü çok seviyordum GSM işini. Orada iş bulamadım. Bayağı 8-9 ay bir işsiz kaldım. Çok zor zamanlar yaşadım. Ya işsizliğin ne olduğunu çok iyi biliyorum yani. Bir de evliydim o zaman.
hmm, çok güzel.
Evlilik de vardı. Yani çok sıkıntılar yaşadım. Allah'tan çocuk yoktu da.
Hmm, evet.
Birazcık o işler şey oldu. Neyse ondan sonra gene network dedin ya sen. Hani insanlar tanıyorsun. Vodafone'da bir abimiz vardı. O bana referans oldu. Dedi ki Giresun'da bir iş var. Telekom, Türk Telekom'un kendi bünyesinde bir şey mühendis arıyorlar. Dedi ki böyle böyle bir eleman var. Oranın müdürüne tavsiye etti beni. Bizde çalıştı falan. Ya işte diyoruz ya network. Şimdi o network'ü Vodafone'da çalışmasaydım Telekom'daki o işi bulamayacaktım.
Evet, evet. Evet. Olmuyor. Nerede? Hı hı.
Ondan sonra mülakatına girdim. Ve oranın müdürü, Ankara'dan gelen bir ekip, böyle bir kalabalık bir şey. Zaten konuştuk zaten. Teknik konuştuk zaten. Ne iş yaptın? Klasik bir mülakattı.
Nereleri gezdin?
Bundan önce de çok mülakata girdim. İşe girmeden önce de çok mülakatlara gittim yani. Mülakat yani çok rahattım. Ben zaten rahat, genelde rahat bir insanım.
Evet, evet.
Hiç öyle heyecanlanmam. Bilmedim mi bilmiyorum derim. Yani alırsa alır, almazsa almaz yani. Çok kasmıyorum o işte. Ondan sonra oradan sonra bir de şey girdik. Online bir sınava girdik Telekom'da. Şu anda aynı mı bilmiyorum. O zaman da online bir sınava girdik. Böyle İngilizce vardı. Zor sorular vardı. Böyle mantık soruları vardı yani. Ben kaldım diye düşündüm yani. Bildiğim matematik, en iyi bildiğim matematik sorularını yapamadım. Bilgisayar üzerinden böyle next next deyip gidiyorsun.
Allah Allah. Hmm.
O tarz bir sınavdı. Online bir sınavdı. Sonra o olumlu geçti. İyi geçmiş. Ondan sonra Telekom'da başladım. Telekom'da da bölümüm RSMC diye bir bölüm. Network Management. Böyle dev ekranların olduğu, alarmların takip edildiği, sistemin takip edildiği, sürekli 24 saat vardiya tutulduğu.
Hmm. Hı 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 hı. Hmm.
Mesela bir yerde kesik var, fiber kesildi, şu sağ dolabı çalışmıyor gibi.
Network dediğimiz şey bütün elektronik cihazların bağlı olduğu,
Ben onun DSL kısmındaydım. Telekom'un bütün elektronik cihazlarının kontrol edildiği bir merkez. Yani gözleme merkezi.
hı hı,
Orada sürekli nöbetçiler olur, teknisyen nöbetçiler olur.
mesaide olur.
Mesai olur sürekli. Orada bir şey vardır. Mesela gecenin bir yarısı bir fiber kesildi bir yerde. Hemen fiber ekibi oraya gider. Tabii biz fiber ekibi değil, yönlendiriyoruz.
Hmm.
Biz sadece gözlem yapıyoruz orada.
Ha.
Bizim birim öyleydi.
Hı hı.
Tabii oraya giden ekip fiber ekibi ayrı. Network operasyon var. Ondan sonra şeye gidiyorlar. Şu mahallelerde dolaplar oluyor ya.
Hı hı.
Onları kontrol ediyorlar mesela bir birim. Çok birim. Telekom çok büyük bir firma. Gerçekten çok büyük bir firma ve network işini öğren.
Hı.
Ama o network o network değil. <laughs> Yani normal bildiğimiz internet ağ olarak network'ten bahsediyorum.
<laughs> Evet, evet. O network başka network.
Network'ü Telekom'da öğrenirsiniz. Ya onu söyleyeyim size. Ben şunu söyleyeyim sana Enes. Mesela şeyde Cisco kurslarına gittim.
Hmm.
Cisco kurslarına hani bir altyapım olsun, boş durmayayım. Network kurslarına gittim şeyden. Hem büyük paralar verdim. Microsoft kurslarına gittim. Gerçekten iş işte öğreniliyor. O kurslarda Ben çok bir verim alamadım yani. Öyle diyeyim size. Tabii ki de belli kurslara gidilir ama yani bir slide açıyor size orada. O slide'da diyor ki bakın bu diyor şey router. Bir tane yuvarlak çizmiş. Router. Üzerinde bir çarpı var. Ya router nedir? Kaç tane beslemesi nereden gelir? Üzerindeki kartlar nedir? Onun kontrol cihazı, kartları, ne iş yapar? İçinde hangi amaca hizmet eder? İnternet nedir? Telefon bağlantısı nedir? Sabit internet saha dolabı nedir? MPLS nedir? Network cihazı nedir? Ya, authentication nedir? Mesela böyle bir sürü terimleri orada öğreniyorsunuz. Gerçekten bir okul gibi. Ve Telekom'da çok eğitime gittik İstanbul'da. Yani her bir ayda 2-3 defa şeye gittiğimi biliyorum. İstanbul'a eğitime gittiğimi biliyorum. Ha, verimli verimsiz. Bazı eğitimlerde uyuyorduk. <laughs> Ya öyle olan zamanlar da oluyor ama o kadar bir GSM okulu gibi şey. GSM diyorum. Network okulu gibi yani.
Hı hı.
Özellikle benim bulunduğum birim. Yani ben o konuda biraz şanslıydım.
Sen orada da Giresun'da çalıştın.
Giresun'da çalıştım ama hemen bu tarafa geldim. Burada bir açık oldu. Yani Giresun'da 3-4 ay kaldım.
Ha.
Trabzon'a geldim. Trabzon'da bir açık oldu. Dediler ki zaten Trabzonluydum. Buradan gidip geliyordum.
Hı hı.
Orada kalıyordum. Hafta sonu geliyordum. Eşim de başka bir yerde çalışıyordu. Trabzon'daydı evimiz yani.
Hı hı, anladım.
Hafta sonları geliyordum işte.
Burada boşluk olunca geçtim buraya.
Ya boşluk olunca buraya geldik yani nasip oldu. Oradan buraya geldik. Ondan sonra burada başladım işte. Network operasyonunda başladım. Network management'ta başladım.
Ne kadar çalıştın burada?
Burada da ne kadar çalıştım? 2010 3 yılda orada çalıştım. Sonra o arada tabii bu işsiz kaldığım süreçte de KPSS'ye hazırlandım. Bir deneyeyim dedim şansım ama yani ortalama çalıştım. Yani çok çalıştım denemez. Ondan sonra o Telekom'da çalışma sürecimde KPSS sonucu belli oldu. O zaman da tam uzman yardımcısı olarak giriyorsunuz. İlk mühendis olarak Telekom'a girdiğiniz zaman uzman yardımcısı olarak giriyorsunuz. Tam uzmanlığı aldım. Tam maaşım arttı. Ya tam tadını çıkaracağım derken KPSS belli oldu.
<laughs>
O belli olduktan uzmanlık oldu, onaylandı. Hani onun tam parasını yiyeceğim derken KPSS belli oldu. Orayı tercih ettik.
Geçtin devlete.
Trabzon Valiliğinde mühendis olarak devam ediyorum şu anda.
Hmm.
Şu anda şeydeyim. 112 acil çağrı merkezleri kuruldu. Tüm 81 ilde. Bu arada sosyal bir kamu spotu da yapayım.
Yapalım.
Tüm Türkiye'de artık yurt dışında 911 mantığında artık tüm çağrılar, polis, emniyet, sahil güvenlik, jandarma, sağlık hepsi tek numara altında birleşti ve 112 arıyorsunuz. Tüm acil kodlar için. Artık 155, 156 çevirmenize gerek yok. Ha şaşırdınız, aklınıza gelmedi, 155 çevirdiniz, gene orası çıkıyor.
Ha.
Orada ön çağrı karşılayıcıları var. Bizim İçişleri Bakanlığı'nın personeli. Onlar sizin çağrınızı alıyor, filtreliyor. Hani asıllı çağrı mı, asılsız çağrı mı? Çünkü çok asılsız çağrı var. Yani normalde o olmasaydı direkt doktoru sağlığı arayacaktı mesela. Sağlık onunla uğraşacaktı mesela. Halbuki bir ambulansta çok acil ihtiyacı olan bir insan var.
Hı hı.
Orada bir filtreleme yapılıyor, yönlendiriliyor. İtfaiye yönlendiriliyor, sağlığa yönlendiriliyor. Nereye ilgilendiriliyorsa tek bir merkeze toplandı. Ben de oranın teknik altyapısında sorumluyum.
Yani teknik altyapısı nedir bu işin peki? Ne iş yapıyorsun yani orada?
Ya A'dan Z'ye ne varsa. Yani kartlı geçiş sistemi, oranın network sistemi, sesi.
Ha.
Çünkü bir çağrı merkezi var orada.
Ha.
Kulaklığı, bilgisayarı. Ya aklınıza ne geliyorsa binanın tüm teknik işleri. Sadece şey değil, makine kısmına da bakıyorum. Ben bakmıyorum ama ya o konuda tecrübeli teknisyen arkadaşlar var.
Hı hı.
Atıyorum klimada çok iyi mesela çocuk. Elektrik işinden anlamam. Ona o işi veriyorum mesela. O başka bir iş yapıyor. Yani kimi bilgisayardan çok iyi anlıyor, network'ten anlıyor mesela. Ya biz orada biraz daha yönetimsel. Orada da 24 saat vardiya tutuluyor.
Ha, anladım.
Hem çağrı alıcılar, hem teknik nöbetçiler. Orada 24 saat bir devir daim var. Günün 7-24 orada bir döngü var. Yani elektrik kısmı çok önemli mesela. Çünkü jeneratörler, yedeğin yedeği. Çünkü orada hiçbir şeyi atlama şansınız yok.
Hı hı.
Çünkü bir kesintiye bakar. Bir kesintide bir hasta arayamayınca direkt sorumlusu sizsiniz.
Evet.
Yani çok riskli bir iş.
Evet.
Hani rahat bir iş ama riskli bir iş. Yani büyük bir sorumluluk alıyorsunuz.
Burada da mesai var mı? Ya mesela atıyorum akşam duran orada.
Şöyle, teknik personel 12-48 şeklinde nöbet tutuyor. 12 saat çalışıyor, 48 saat dinleniyor.
Ha.
Çağrı alıcılar da aynı şekilde. Ama farklı kurumlar var. Mesela biz İçişleri Bakanlığı, bina İçişleri Bakanlığı'nın binası ama içinde Sağlık Bakanlığı'nın da personeli var. Belediyeden itfaiyenin personeli var. Yani karma bir kurum.
Ha.
Ama yönetimi bizde. Biz oranın şeyini, ihtiyaçlarını gideriyoruz. Yani bir problem çıktı. Sağlıkçı diyor benim kulaklığım çalışmıyor, bilgisayarım çalışmıyor. Altta elektrik şalter atıyor.
Ha.
Ondan sonra jeneratör devreye girmiyor. Yani gibi her türlü aklınıza gelebilecek bir binada orası aslında bir ev gibi.
Hmm.
Sağlıkçıların veyahut da oradaki personelin dinlenme yerleri, yatma yerleri, televizyonu, yemek yeme yerleri. Yani bir ev gibi orası. Onların evi.
Anladım.
O tarz bir yerde ben de oranın teknik sorumlusuyum. Bir mühendis arkadaşım da var, beraber orayı yürütmeye çalışıyoruz. Yani devlet personeliyim.
Evet.
En sonunda hak yolunu bulduk.
Yani 15 sene falan bir iş hayatın var.
6 senedir de oradayım.
6 sene
2014'te girdim. 2014 sonlarına doğru mu girdim? İşte 5 senedir oradayım işte.
5 6 6 6 seneden fazla.
5-6 sene. 6 sene 2020 pardon 6 sene.
6 sene devlettesin. Ondan önce de özelde çalıştın. İkisini de deneyimledin.
Özelde çalıştım. İkisinden deneyimledim.
Güneş de yavaş yavaş batıyor.
Evet, güneş de yavaş yavaş batıyor.
<laughs> O zaman istersen biraz da hobilerden konuşalım.
Olsun, konuşalım.
Sen şimdi başta söyledim. YouTube'a videolar yüklüyorsun.
Evet.
Gezmeyi, fotoğraf çekmeyi, video çekmeyi de çok seviyorsun.
Aynen.
Bu nereden geliyor? İlk ondan başlayalım. Nasıl girdin bu işe?
Ya ben küçüklükten beri bende bir şey hastalığı var. Doğa, yayla, böyle hayvanları takip etme. Şey de var bende. Özellikle hani dedim ya meslek olarak elektronik haberleşme.
Hı hı.
Ben küçükten beri böyle bir sinyalin havadan gitmesi benim çok ilgimi çekti. Böyle televizyon, telsiz, böyle cep telefonu nasıl oluyor?
Hı hı.
O beni Küçükten beri çok ilgimi çekmiştir. Böyle aletleri sökerdim, takardım. Çöpte bir şeyler bulurdum, sökerdim. O kondansatörleri ayırırdım. Dirençleri bir kenara ayırırdım. Kutu yapardım kendime. Yani lehim yapardım. Lehim makinem vardı. Avometrem vardı şeyde. İlkokul 5'te.
Hmm. Allah Allah.
Pilleri ölçerdim. Pervane çevirirdim böyle. Basit basit şeyler. Tabii şimdiki gibi o zamanlar malzemeye erişimimiz, gideyim Karaköy'de böyle malzeme alayım, <laughs> YouTube'dan video izleyeyim, şöyle bir devre yapayım yok.
Tabii.
O zaman da dial-up bağlantı vardı o zaman.
Sene 1900. <laughs>
Ekolay net vardı şöyle. İnternet yoktu yani.
Evet.
Böyle bir dünya yoktu yani. GSM yeni yeni geliyordu o zaman. Ya daha yeni yeni var Turkcell böyle yeni yeni çekmeye başlıyordu böyle. Bu kadar telefonlarla olduğu zamanlar işte. Ya öyle bir şey ben çok şeyi çok seviyorum. Hani fotoğraf çekmeyi, drone uçurmayı, öyle uçaklara çok ilgim vardı mesela, uçan cisimlere.
Hı hı.
Böyle şey yapardık. Tahtadan motorlu bir şeyler yapardık. Uçmazdı böyle. Niye uçmazdı diye böyle. Kafayı yerdim böyle. Niye uçmuyor bu diye falan. Hep çok onu çalıştırmaya çalışırdım. Uçurmaya çalışırdım. Daha hafif yapmaya çalışırdım. Hep ilgim vardı yani. Özellikle drone işine çok ilgim vardı.
Aha.
Küçükten beri. Fotoğraf biraz daha sonradan gelişti yani. Yavaş yavaş gelişti.
Hasan abinin drone pilotajı da çok iyi. Yani biz Hasan abiyle ilk tanıştığımızdan sonra 2-3 hafta içinde direkt gezmeye gittik. Drone videosu çektik ve bayağı hiç korkusuzca kaldırıp <laughs> her yerden geçiriyor drone'unu. Çok da güzel çekimleri var. Şimdi bugün YouTube'dan sorular istemiştim sana sormak için.
Hı hı.
Oradan gelen bir iki soru var. Onları soracağım. Sonra da tavsiyelerini alalım. Bugünkü videoyu kapatalım. Bölümün yurt dışı imkanları nasıl diye sormuş bir arkadaşımız.
Yurt dışına giden arkadaşlarım var. Ama sanırım yazılım işiyle uğraşıyorlar.
Hı hı.
Tahmin ediyorum. Çünkü çok da biraz sosyal bağlarda onlarla kopardık. Yani şeyde görüyorum. <laughs> İnternette görüyorum.
Hı hı.
Sosyal medyada falan görüyorum. Yurt dışına giden var ama çok mu? Değil. Genelde klasik gördüğüm bir fabrika müdürü. Bir tek ben müdür olamadım. Bütün arkadaşlarım <laughs> hep belli yerlerde. Yani çok çok idealist bir insan değilim. Yani ben kaliteli yaşamayı, imkanlarımla yaşamayı seviyorum yani.
Evet.
Öyle çok idealist şu olayım, şu olayım diye bir idealim yoktu. Yani çok ortalama bir öğrenciydim ben zaten. Yani ortalama bir insanım. Öyle çok süper zeki veyahut da süper böyle vizyonu olan çok değil. Normal ortalama bir insanım. O yüzden kendimi tanıyorum yani. Kendimi tanıdığım için hani nelerden keyif alıyorum. Kaliteli, güzel bir hayat yaşamaya çalışıyorum yani o açıdan. Soru neydi? Soruyu unuttum. <laughs>
<laughs> Yurt dışı imkanları nasıl?
Yurt dışı imkanları var. Özellikle benim çalıştığım zaman da, şimdi de bilmiyorum şimdi GSM işini de, benim çalıştığım zaman da yurt dışında çok güzel imkanlar vardı.
Ha.
Yani bir şey çalışıyorsunuz yani atıyorum 2 yıllık bir proje var diyorlar mesela. Proje proje gidiyorsunuz. İnşaat da öyledir mesela.
Aha.
3 yıllık bir inşaat işi var. İnşaat mühendisi mesela Katar'a gidiyor. Örnek veriyorum. Aynı onun gibi GSM versiyonu olan çok yer vardı.
Tabii.
Özellikle 3G zamanında, 3G Turkcell zamanında 3G'ye biz geçmiştik o zaman. Mesela o zamanlar çok yoğundu, çok iş vardı o zaman.
Bayağı bir iş vardı mesela.
Yani sen giderdin aslında.
Tabii olsa giderdim. Ve keşke gitseydim.
Hmm.
Güzel paralar kazanabilirdik yani.
Hmm.
Ama tabii biliyorsun benim tercihimi.
Sen gerek yok.
Ya çok göze alamadım, riske alamadım.
Para kazanıp ne yapacaksın? Bu yaylaya çıkamadıktan sonra Katar'da nerede bulacaksın yayla?
Yani şimdi ben her hafta sonu yaylaya gitmem lazım.
He.
Doğanın içinde olmam lazım.
Tabii.
Derelerde gezmem lazım.
Yani öyle. Su yok, bir şey yok orada.
Denize girmem lazım.
Hep güneş.
Ha, Trabzon güzeldir.
Yağmur yağmay.
Karadeniz güzeldir. Beğenen beğenmeyen ben orada sıkılırım. İstanbul'da yaşamak istiyorum diye.
Beğenmeyen hemen şimdi kapatsın videoyu.
<laughs> Ya öyle insanlar vardır illa ki.
<laughs>
Tabii ki de biliyorum benim arkadaşlarım da ya burada nasıl yaşıyorsunuz diyor mesela İstanbul'da. Ya İstanbul'da yani mecbur kalsam orada da yaşayabilirdim.
Ya tabii.
Ya kendimi adapte edecektim oraya.
Mezun olduğu üniversite çok iyi bir üniversite değil ama çalıştığı yerler çok iyi. Bunu nasıl başarmış?
İşte anlattığım gibi demin zaten üzerinden geçtik.
Evet, yani bunu
Yani ben o mülakat sürecinde o kariyer.net'ten başvurmuştum. O zamanlar tabii. Şimdi neler var hiç bilmiyorum.
ya aslında bir kapıyı açtın, diğer kapılar da açıldı.
İnanın. Ya bir kapı açılınca ondan sonra gerisi çorap söküğü gibi geldi.
Şöyle aynen.
Ama şu andaki durumu bilmiyorum yani. Şu andaki çok uzak kaldım o işte.
Şu an
Senden biliyorum en yakın. Yani çektiğin süreçte.
<laughs>
O da seninki de şanssızlık yani.
evet. Ya bu tarz işler hem biraz kısmet hem biraz şans.
Çünkü ya kısmı biraz şans işi. Ama dediğim gibi şunu unutmayın arkadaşlara, buradan tüm genç arkadaşlara sesleniyorum. Bir yerden işin ucundan tutmaya bakın. Ha, çok kötü, çok kötü olmasın ama yani aklınıza yatabilecek bir şey. Bir yerden başlayın. İşin ucundan tutun.
Evet.
Gerisi gelir. Mutlaka gelir. Yani orada sizi kimse zaten zorla çalıştıramaz.
Tabii.
Girdiniz, beğenmediniz. Çok çok kötü geldi size. Yani gerçekten çok mutsuzsunuz. Ayrılırsınız.
Tabii.
Yani kimse size zorla bir şey yaptırmıyor. Zaten o da gönüllüsü değil. O neticede herkes parayla çalışan, maaşlı çalışan insanlarız yani.
Aynen.
Ama bir işin ucundan tutun, insan tanıyın. İnsan tanımak, network oluşturun işte Enes'in demin dediği gibi. Network oluşturun. Geri kalan da hani bu şey olsun. Video sonunda tavsiye gibi de olsun.
Tavsiyeler.
Yani hem o manada da olsun.
Ha. Tamam.
Bir şekilde nasip oluyor yani şey. Tabii ki azim kendinizi geliştirin lafına da ben çok kızıyorum. Yani kendini geliştir. Ya veyahut da şeyler gibi atıyorum. Ben gittim bir sürü kurslara gittim. Kendimi geliştirmek adına gittim ama yani havada civada kalıyor yani.
Hı hı.
Ya hava civa kalıyor yani. İşte öğreniliyor. Bir ucundan tutun, geri kalanı gelir. Çok uzatmayayım bu işi.
O zaman Hasan abi, sana çok teşekkür ediyoruz. Bugün geldin.
Ben teşekkür ederim. Beni davet ettiğin için.
Estağfurullah.
Beni buraya çıkardığın için.
Büyük bir keyifti. Şimdi yavaştan videomuzu kapatalım. Diğer işlere bakalım.
Evet.
<laughs> Güneş de battı ama bir şeyler çekeriz.
Evet. Çok güzel gün batımı manzarası var.
Arkadaşlar, İnsan Öyküleri'nin bu bölümünün de sonuna geldik. Bugün Hasan abinin hikayesini dinledik. Bizimle çok güzel hikayelerini paylaştı. Bir sonraki bölümde görüşene dek kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.